Günaydın, iyi günler. Bugün yirmi üç Nisan iki bin yirmi üç. Bu Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda bir kez daha bize bu vatanı bırakan büyük önderlere, liderlere, kahramanlara, gazilere, şehitlere, Mareşal Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına teşekkür ederim, şükranlarımı sunarım. Çocuklar bu bayramın kıymetini biliyor, onun için çok umutluyum. Bugün <clears throat> bizde de bir çocuk var. Bunun adı Pamuk. Ha işte Pamuk. Biraz yaş girdi çamurlara, üstü üstü bir şey de. Be. Babacık bu. Güzel, güzel. Bir de bu güzel çiftlik çocuğu bizim. Bunun adı Pamuk. Bu üç gündür e, yürümeye başladı. Şöyle gitsin gölgeye, istediği yere bir seçsin. Nereye istiyorsa oraya uzansın. Evet. Bugün e, <clears throat> bugün Türk Edebiyatı'nın en değerli yazarlarından Fazıl Hüsnü Dağlarca. Fiyatı iki yüz kuruş. Bu şair büyüğümüz, önderimiz şiir kitaplarıyla verimli olan bir e, aydınımız. Şimdi şöyle yıllarına göre kitaplarını okumak istiyorum. Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın şiir kitapları. Havaya Çizilen Dünya bin dokuz yüz otuz beş. Çocuk ve Allah bin dokuz yüz kırk. Daha bin dokuz yüz kırk üç. Çakır'ın Destanı bin dokuz yüz kırk beş. Taş Devri bin dokuz yüz kırk beş. Üç Şehitler Destanı bin dokuz yüz kırk dokuz. Toprak Ana bin dokuz yüz elli. Aç Yazı bin dokuz yüz elli bir. İstiklal Savaşı Samsun'dan Ankara'ya bin dokuz yüz elli bir. İstiklal Savaşı İnönüler bin dokuz yüz elli bir. Sivaslı Karınca bin dokuz yüz elli bir bin dokuz yüz altmış. Anıtkabir bin dokuz yüz elli üç. Asu bin dokuz yüz elli beş. Delice Böcek bin dokuz yüz elli yedi. Batı Acısı bin dokuz yüz elli sekiz. Mevlana'da Olmak Gezi bin dokuz yüz elli sekiz. Holar bin dokuz yüz altmış. Sivaslı Karınca'nın ilk baskısı bin dokuz yüz elli bir yılında yapılmıştır. Resimler Nurullah Berk.
Evet. Çok değerli bir kitap. Elimde titriyor bile yani. O kadar asil bir kitaptır bu. Telefon numaraları İstanbul'da bile altılı. Benim şurada bir dükkan açtığımın telefon numarası vardı, dörtlü. Sivaslı Karınca. Koca Kızılırmak köpüre köpüre akıyordu bir telgraf direği dibinde. Zamanlar kadar telaşsız ve köpüksüz yürüyordu Sivaslı bir karınca. Karşı kıyıdan parlak kişniyordu atlar doru doru. Atların şarkısından ayrılmış. Yürüyordu atların mesafelerini anlamaz. Sesi adımlarının sesi, memnun ve bahtiyar. Duyuluyordu kahraman bir açlığın ayaklarınca aziz. Yürüyordu yeryüzünde. Rahat gidişinden belli. Biliyordu dağı, suyu, otları lezzetle. Başka karıncalardan kopmuş, yürüyordu başka karıncalara. Gayretle çalışmakla, yorulmakla benziyordu Afrika, Afrika'dakine, Çin'dekine, Paris'tekine. Kara toprağın altı üstünde kara yürüyordu. Alın yazısından daha hür. Yoktu fikirlerinden, davalardan haberi. Yürümüyordu rüyası hiç. Buğday tanesi üzere yürüyordu Sivaslı bir karınca. Bugün bu şerefli, onurlu günde Samsun'dan başlayıp dokuz Eylül'de İzmir'de biten onurlu, şerefli, özgürlük ve bağımsızlık dolu kan, barut, ateş, ölümler, parçalanmalar dolu o büyük Kurtuluş Savaşı'ndan sonra bu ülkede özgürce şiir okuyoruz. Güneşin tadını, lezzetini çıkarıyoruz. Tarım yapıyoruz. Turizm yapıyoruz. Otellerimiz var, sahillerimiz var, arabalarımız var. Özgür yollarımız var. Özgür dilimiz var.
Gidilse de bizim orada cemaat da kalmadı. Yine camilerimiz, minarelerimiz var. Nurullah Berk. Bugünlerin kıymetini bilmemiz için o günleri anlamamız, oraya yoğunlaşmamız lazım. Boş boş dizilerle bu işler olmaz arkadaşlar. Elde kumanda, o televizyondan bu televizyona geçe geçe dünyadaki milyarlarca insan ne olmuştur? Dünyaca, burada Hindistan'da, Afrika'da her şey birbirine benzemektedir. Burada Hindistan'da, Afrika'da buğdaya karşı sevgi aynı. Ölüm önünde düşünce bir. Nece konuşursa konuşsun anlaşılır gözlerinden dediği. Nece konuşursa konuşsun benim duyduğum rüzgarlardır dinlediği. Biz insanlar ayrı ayrı kalmışız. Bölmüş saadetimizi çizgisi yurtların. Biz insanlar ayrı ayrı kalmışız. Gökte kuşların kardeşliği, yerde kurtların. Öyle numara yok. Öyle düştü, öldü, gitti, yıllık oldu. Alacağız bir makine, bu kadar basit. Yeryüzü sevgisi. Kıtalar ayırmışız, memleketler bölmüşüz. Şaşmış kavaklar halimize kavak kavak. Altın sofrasını açmış yeryüzü, ellerimiz birleşmiş ekmekte, tuzda. Anlamamışız kardeş. Bir etmiş geceler herkesi sabaha kadar. Yataklar üstünden geçtikçe ama biz kurbağalardan aptal. Vaktin birliğini söylerken yapraklar havuzda, ben ayrı yaşamışım, sen ayrı. Büyü mü yapmışlar ne alnımıza kaderlerden? Uyanmıyor düşüncelerimiz binlerce yıldır. Bu nasıl şey ki beyazdır, beyaz değil. Birbirimizin boncuğunu seviyoruz da birbirimizin toprağını sevmiyoruz.
Biz gelecekte sınırların olmadığı dünyalarda yaşamak isteriz. Bu yapay sınırlar, egemen güçlere hizmet eden sınırlar, dünyadaki insanları savaşlarla, verimsizlikle, ölümlerle, kalitesizlikle bir hayat sunuyor, takdim ediyor. Beyinlerimiz ona göre şartlanıyor ve ona göre de bir şeyler üretiyoruz yani. İçindekilerini okuyup toparlayayım. Harika bir kitaptır. Almanızı, okumanızı, değerlendirmenizi, başucu kitabı yapmanızı tavsiye ederim. Dört bölümden oluşuyor İçindekiler. Birincisi Sivaslı Karınca bölümü. Sivaslı Karınca, Kardeş bir, Kardeş iki, Uyanık, Öte Taraf. İkincisi Dünyaca. Dünyaca, Yeryüzü Sevgisi, Japon Gecesi, Missouri. Üçüncüsü Vatandaş. Vatandaş, Bencillik, Yer Duyuluşu, El Alem, Kırlarda, Rahatsız, Gerçekler, Kara Toprak Üstündeki Aydınlıkta, Tul Daireleri. Son bölüm Pakistan, Pakistan şiirleri. Bayramımız kutlu olsun. Bayramımızın kıymetini biliyoruz. O, onun için e, huzurluyum. Gençlerin gözlerinden öperim. Onlar mükemmel çocuklar. Görüyorum, işlerinde yaşıyorum. Onları e, eleştirenlerin tamamı, onları eleştirenlerin tamamı hayatını ıskalamış insanlardan oluşuyor. Bak, elli sekiz değil yetmiş sekiz defa düşse yine de yorulmak yok, mücadeleye devam, umutsuzluk yok. Biz bir vatan aldık. Bu vatanı diğer vatanların üstünde kalite anlamında, yaşam kalitesi anlamında yukarıya çıkarmalıyız. İnsanlar özgür ve bağımsız olmalı. Saygılar, hürmetler, iyi günler. Teşekkür ederim. İyi bayramlar.